Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 15 Nisan Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Michael Saylor'ın pazar günü "Turuncu noktalarda tarife yok" diyerek ima ettiği Bitcoin alımı dün açıklandı. Strategy 3459 adet Bitcoin daha aldığını duyurdu. Bu alım 7-13 Nisan tarihleri arasında ortalama 82.619 dolardan yapıldı. Şirketin toplam Bitcoin varlıkları 531.644 BTC'ye ulaştı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Grayscale'ın Ethereum Spot Borsa Yatırım Fonu için yaptığı staking başvurusunu erteledi. Buna göre kurum kararı yaklaşık 45 gün daha öteledi. Staking, ETH'lerin ağda kilitlenerek ETH cinsinden faiz geliri elde etme anlamına geliyor. Spot ETF'lere staking izninin verilmesinin ETF'lere yapılacak yatırımları önemli ölçüde artırması bekleniyor. OM fiyatında görülen ve %90'ı aşan düşüşten önce borsalara yapılan transferler tartışma konusu oldu. Yapılan incelemelerde 7 Nisan'dan pazar gününe kadar borsalara 250 milyon dolarlık OM aktarıldığı belirlendi. Bu transferleri yapan kişi veya şirketlerin OM düşüşünde rol oynadığı tahmin ediliyor. Henüz bunların kimler olduğu belirlenemedi. OM 6 doların üzerinde işlem görürken birkaç saatte 0.37 dolara kadar düşmüştü. Kanada Solana Spot ETF'lerini resmen onayladı. Bloomberg ETF analisti Eric Balchunas, Solana ETF'lerinin bu hafta işleme açılacağını söyledi. ETF'ler Kanada'nın en büyük bankalarından TD Bank aracılığıyla staking hizmeti de sunacaklar. ABD'deki spot ETF başvuruları ise halen onaylanmayı bekliyor. Geçtiğimiz hafta kripto fonlarından yaklaşık 800 milyon dolar çıktı. Böylece fonlar üst üste 3. haftada kayıp verdi. Bitcoin fonları 751 milyon dolarla en büyük çıkışın yaşandığı fonlar oldu. Ethereum fonlarından 37.6 milyon dolar çıkarken Solana, Aave ve Sui'de ise sırasıyla 5.1 milyon, 780 bin dolar ve 580 bin dolar değerinde çıkışlar kaydedildi. Bazı altcoin fonlarına ise küçük çaplı girişler görüldü. En büyük fon girişi 3,5 milyon dolarla XRP tarafında gerçekleşti. Onu 1 milyon doların altında miktarlarla Ondo, Algorand ve Avalanche izledi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.